İlhami Güral çok büyük bir bilim adamı. Kanseri bitkilerle yenmesini başarmış. Kanserden korkmayın. Kanser problem değil. Problem, kanser problemdir diye insanları ameliyattır, ışın tedavisidir, kemotedavisi diye propaganda yapa yapa para işi bu yani. Neden İsrail'de kanserden ölen yok? Çünkü İsrail'de kemoterapi yok, ışın tedavisi yok, kemoterapi yok. Amerika Birleşik Devletleri'nde 1 milyon insan kanserden ölüyor. Batı Avrupa'da Rusya hariç 2 milyon insan kanserden ölüyor. Türkiye'de 100 bin kişi kanserden ölüyor. İsrail'de sadece 118 kişi. O da genellikle Araplar. Yahudiler ölmüyor. Neden Yahudiler kanserden ölmüyor? Çünkü kemoterapi uygulamıyor. Bir, ameliyat olmuyor. İki, ışın tedavisi görmüyor. Üç, bitkilerle tedavi oluyor. Antibiyotik olarak da koloidal gümüş kullanıyorlar.